Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben Eren. Bugün size bir tane sunucu tanıtacağım. Bu bizim sunucumuz olacak. Açıklamada yazan tarihte, videonun başında yazan tarihte açılacak. Şimdi şöyle, bu bir Osmanlı, Osmanlı diyorum. Orta Çağ hayatta kalma ve modlu. Şöyle Forge denilen bir şey var arkadaşlar. Bunu indirmeniz gerekiyor. Çok kolay, çok basit. Minecraft'ı açıyorsunuz, tamam mı? Minecraft'ı açtıktan sonra bu sürümü yüklüyorsunuz. Bir tane oyuna giriyorsunuz. Orijinal Minecraft'ı. Zaten orijinal değilse bu yazar. Onun dışında bunu açıyorsunuz. Bir kere oyuna giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Bak şuradan Forge bir nokta yirmi nokta bir yazıyorsun. Buradan çıkıyor. Aziz Allah, vekil. Ezan okunuyor. Bunu yüklüyorsunuz. Bu en eskisi, bunu yüklememize gerek yok. Bunu yüklüyorsun. Oyunu açtın ya. Zaten e, torrentte falan vardır. Kaçak oynuyorsanız onlarda var bu. Zaten kendine olan bir şey. Sadece bunu yüklemeye tıklasanız yeter. Forge bir nokta yirmi nokta bir. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz, açıyorsunuz. O kendi yükleniyor yerine zaten. Windows tuşuyla R tuşunu aynı anda basıyorsun. Bastın ya. Şimdi bak, bir tane ekran vereceğim. Geliyorsun. Windows artı R yapıyorsun. AppData yazıyorsun buraya. AppData yazdıktan sonra burada Minecraft var. Minecraft'a geliyorsun. Burada mods klasörü olacak. Buna tıklıyorsun, tamam mı? Mods klasörü size dolu olur. Buraya modları atıyorsun. Oyuna giriyorsun. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Herhangi bir şey yapmana gerek kalmıyor bu sayede. Sadece oyunun adresini yazıyorsun. Normal oyuna katılır gibi katılıyorsun. Başka da bir şey yok. Şu anlık bu kadar. Başka mod eklersem söyleyeceğim. Açıklamada modlar yazacak. Modların adresleri de yazacak. Açıklamada yazan ve başlıkta yazan tarihte açılacak. Modların nasıl kullanıldığını, hangi modları yüklediğimde birazdan size göstereceğim. Videosu da gelecek. Hemen bundan birkaç dakika sonra gelir. Yarım saat sonra falan gelir. Onu da söyleyeyim.